Evet arkadaşlar, bizden hoş geldiniz. Bugün anılarımı anlattım. dört. Şimdi başlayacağım ama like atın, yorum atın, abone olun, izleyicin paylaşın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum, inşallah yüz milyon oluruz. O zaman başlayalım. O zaman küçüktüm. Yine bir köpeğim vardı. Adı Ahmet. Çok, o çok sevdim. Besledim, suyu verirdim ama öldü. Allah rahmet eylesin. Ağlıyorum. Ağlıyordum. Annemi sakiş dedi, ben hala ağlıyorum. Beni parka götürdü. Ee, sakin, sakiş dedi annem beni. Parka gidiyoruz. Ee, bir insan var. Ağzını o fayda vardı. Ama bayağı besliyordu ha. Benim köpeğimdi. Zannetmişti. Neyse. Eve gittik. Hala ağlıyorum. Benim köpeğim yok, benim köpeğim yok diye ağlıyorum. Babam bir, bana bir köpek aldı. Sevdim sonra. İşte benim anılarım buydu. Daha fazla anılarımı anlattım. Seri istiyorsanız like atın, yorum atın, abone olun, paylaşın. Hesap arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. yüz milyon oluruz. Bye bye.